Evet, bu Prepatch event geldi. Ufak tefek bug'ları var ama genel olarak en büyük problemi performans problemi. Temel olarak yapmanız gereken şey görevi al, görev item'ına bas, ışınlan, konuş, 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 biraz hikaye dinle, ondan sonra da görevi yapabilir duruma gel. Dalaran'daki main portal'dan biraz önce benim girdiğim gibi giriyorsunuz. Ondan sonra görevler burada tamamlanıyor. Fakat Prepatch eventler için 3 tane burada portal var gördüğünüz gibi. Aç gibi el alem burada bekliyor. Bu videoyu çektiğimde saat sabahın 4.21'i server saatiyle. Tam 1,5 saat farklı oluyor. Böyle saat yönünde şey değişiyor. Yani bunda olduysa 1,5 saat sonra bunda, 1,5 saat sonra bunda. Gördüğünüz gibi şu anda 1,5 saatlik sürenin içerisinde olan portal bu. Ve bu portalda çıkacak. Ne zaman çıkacak? Saat 4.21 dediğim gibi saat 4.30'da çıkacak. Bir sonraki de burada 6'da, 7.30'da, tekrar buraya 9'da dönecek. Yani tam saatler ve buçuklar. Peki ne oluyor? Buradan giriyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi hemen burada bir görev verici adam yakında oluyor. Aynı zamanda event itemlarını satıyor. Buradan da Dalaran'a geri dönebiliyorsunuz. Bu nedenle hızlıca buradan görevi alıp map'e basıp event beklerken event parasını toplayabileceğiniz, event currency'sini toplayabileceğiniz mobları temizleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi şeyler var. Hani satılan ıvır zıvır var. Her event sonunda şuradaki ringi 20'şer tane farklı portallardan toplayacağınız işte event currency'siyle yine bir heirloom ringine dönüştürebilirsiniz. Bu yüzden aslında bunları yapıyoruz. Bunun dışında event işte şu muhteşem companion'ı veriyor. Bu muhteşem 480'lik veteran gear'ları veriyor. Eğer altlarınız varsa toplayabilirsiniz. Silahları gördüğünüz gibi One Hand Axe'i 4000'e satıyor. İşte shoulder'ı 3500'e, chest'i 5000'e gibi böyle farklı farklı rakamlar var. Two Hand Sword'u biraz abartmışlar. 8000 koymuşlar. Neyle alıyorsun bunu? Residual Memories dediğin işte bu event'i tamamlarken veya işte event kapsamında bir mob'u öldürdüğün zaman düşen currency ile. Biraz da event'ten hani şey yaparım, bilgi veririm. Event yaparken. Şimdilik görüşürüz.
Evet, saatlerimiz buçuğa yaklaştı. 4.29. Yaklaşık bir herhalde bir 30 saniye sonra event başlayacak. Her event 3 tane dalgadan oluşuyor. İlk dalgada şu görevi aldığınızda işaretlediği yerde bir globe'u kesiyoruz. Bu bir boss mod gibi. Ondan sonra burada alanı dağınık olarak 6 tane top çıkacak. Şimdi burası birazdan ana baba günü olur ama saat geç olduğu için büyük ihtimalle kilitlenmeyecek. 100-200 kişi falan bir tane mirror'ın içerisine doluştuğu için çok fazla lag oluyor. Yaklaşık 2 saniye, 3 saniye, yani 3000 MS falan var, hani böyle denk gelen lag'ler oluşuyor. O yüzden event çok sağlıklı değil ama geç saatlerde birazcık daha hani düzgün bir gameplay gösterebileceğimi düşünüyorum. Birazdan göreceksiniz. Burada hemen dalga başlayacak. Hemen ekranın şurasında dalga 1 gösterecek ve bize şuraya gitmemizi isteyecek. İlk dalgayı kesmek için. Görevin olduğu ilk yere. Bakın başladı. Hemen şöyle bir uyarı geldi. Defeat the Congealed Memories Gathering in the Searing Gorge dedi. Congealed Memories için hemen şuraya gidiyoruz. Görevin işaretli olduğu yere.
Creator of the map.
Ve burada kesip biçmeye başlıyoruz. Sesleri kapadım. Birazcık daha az gürültü yapsın diye. Bu çok böyle vuran, çok hani sizi öldürebilecek bir şey değil. Buraya altlarınızla gelebilirsiniz. Anladığım kadarıyla altları da gayet iyi XP veriyor. Fakat tabii droplar konusunda çok bir hani bilgim yok. Test etmedim. 70 dışında bir karakterle gelmedim. Belki onu da test eder küçük, küçük bir update videosu atarım. Burada gördüğünüz gibi şu anda çok fazla lag yok. Ama gün içerisinde ben birçok event'e katıldım burada. Herhalde 4 veya 5 tane. Ve gün içerisinde çok kalabalıktı. Kalabalık olunca da burada 3000, biraz önce söylediğim gibi 2000-3000 lag vardı. Çok rahat edemiyorduk açıkçası. Neyse, şundan hızlıca kurtulalım ve hani geri kalanına bakmaya gidelim. Buradan her eventte size tekrar o biraz önce gösterdiğim buy table'ındaki, yani satın alabileceğiniz event itemlarından bir kısmını atma şansı var. Bana herhangi bir drop olmadı. Şimdi ikinci dalgaya geçtik. İkinci dalgada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane buradaki topçuk üstte de gördüğünüz gibi sıralanıyor. Bu eventlere gitmeyip burada beklerseniz son boss'u alabilirsiniz. Ama eventlere giderseniz eğer yine drop şansı olacaktır. Birçok Hani her öldürdüğünüz mob gördün, şimdi göreceksiniz çok dandik seviyede düşük, bu elit bir mob olsa bile currency düşürüyor. Öte yandan item düşürme şansları var ve yerden loot almıyorsunuz. Direkt öldürdüğünüz zaman <laughs> köh diye düşüyor. Bakın mesela ne düştü? Dalaran Dagger düştü ve Warband tarafından kullanılabilir bir durumda. Diğer başka ne attı? Residual Memories attı. O da event currency'si. Ve direkt hani şeyi aldık, Transmog'unu da aldık o Dagger'ın. O yüzden hani bu eventlerin hepsine mümkün olduğunca hani aktif olarak gezmenize fayda var. Tabii çok dolu olduğu zaman bunu yapamayacaksınız dediğim gibi. O yüzden geç saatte ben şu anda çok rahat yapıyorum. Diğer türlü çok kalabalık olduğunda millet zaten dağılıyor ve şey yapıyor. Söyleyin hani bu topçuklar <laughs> diye fırfır doluyorlar. Bu nedenle benim önerim hani en azından 1-2 topu halletmeye çalışın prime time'da iseniz. Hepsinde bu topların mini görevler var. Burada mesela bir tane drop almamızı istiyor şeyden. Söyleyeyim. Bu boar'lardan, boar hikayesinden. O yüzden burada gördüğümüz boar'u kesmeye çalışıyoruz. Bu alan içerisinde. Bir kişi lootladığı zaman bitecek. Bakalım hani bu kill'den bir şey alacak mıyız? Mediocre liver aldık. Impossible Rare Boar Liver istiyordu oysa ki. Hop. Rare bir drop bekliyoruz aslında buradaki kill'den. Hemen bakayım diğer topçukları halletmişler mi? Ana menüden de aslında şu yukarıdan da görebiliyoruz. Hala diğerleri halledilmedi. O yüzden şansımız var. Drop geldi. Burası bitti. Kill'i alıp diğerine uçmamız lazım hızlıca. Şimdi en yakındakinin durumuna bakalım. Bakın önümden nasıl yardırıyor millet bu tarafa. Bakalım buradaki görev neymiş? Buradaki görevde Green Hills of Stranglethorn'u toplamak. Hatırlarsanız bu Stranglethorn Valley'de klasikte binlerce sayfa düşüyordu. Ve kitap yaptığımız bir görev vardı. Stranglethorn çok büyük bir alandı eskiden. Kuzeyinde, güneyinde, her yerinde bu lalet görev parçaları düşerdi. Bu da ona bir gönderme yapmışlar bu eventte de. Şu anda mesela herkesin yaptığı işlerde kill'den aldığımız page'ler bakın şurada tıkır tıkır çıkmaya başladı. Çok fazla bir şey kalmadı. Sadece 1, 2, 3 tane drop kaldı. Trolleri kestikçe alacağımızı düşünüyorum. 2 drop kaldı.
Hemen bakalım. Trolleri hızlıca vuralım. Bir drop kaldı. Bitmek üzere burası da. Bakalım bu yemiş mi? Raptor bir sayfa. Bu da yememiş. Son sayfa hala yok. Son sayfa hala yok sayın izleyiciler. Mob da azaldı. Respawn rate'i. Haydi hayırlısı. Ve bitti. Gördüğünüz gibi buradan yine birleştirilen currency'den de aldık. 20 combine ediliyor bu Heirloom Ring için. <clears throat> Bakalım buradaki görev neymiş? Leper Gnome memory'leri öldür diyor. Çok basit bir kill görevi. Leper Gnome'ları biliyorsunuz Gnomeregan'daydı bunlar da. O dungeon'dan hatırlayabilirsiniz. Özellikle Gnome Racial questlerinden hatırlayabilirsiniz. Klasikte bol bol bunlardan kesmiştik. Gördüğünüz gibi burası da zort diye bitti. Ama combat'tayım, uçamıyorum. O yüzden bir sonrakine biraz geciktim. Şimdi mümkün olan en hızlı şekilde gitmek için elimden geleni yapıyorum. Bakalım bu görev neymiş. Burada da Hakkar'ı kes diyecek büyük ihtimalle. Bakalım. Aynen, bu da Zul'Gurub'da çıkan bir boss. Hakkar'ı öldür. Hakkar'ın rahmetine kavuştur. Heh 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 diyor. Mini bir boss kesiyoruz. Ve bu bittikten sonra ne olacak? Artık git Ragnaros'u kes olacak. Çok güzel bir drop daha aldık. Item drop'umuz bir tane kaldı. Sıkıntı değil. O herhalde bir Mage veya Shadow Priest'e gidebilecek güzel bir item. Hadi bakalım. Şimdi burada biraz bekliyor son olduktan sonra çıkmasını. Aynı Dream Surge'da olduğu gibi. Dream Surge'ü güçlendirdikleri mini boss'lardaki gibi böyle kısa bir load up süresi var. Birazdan çıkacak. Millet burada toplanıyor bu esnada. Ve bunu kestikten sonra yine dropları göreceksiniz. Hem bundan drop alacağız hem de biraz önce hatırlarsanız girişte bir şey yapmıştık. Görev almıştık. O görevle de yine bir çanta, işte o görevin ödüllerini alabileceğiz. Kusura bakmayın, biraz beyin şey yüklemesi yaşadım. Saatte geç. <clears throat> Sonuç olarak arkadaşlar, yani bu da çok böyle komplike bir boss değil. Ben tank değilim mesela. Çok ortalama bir görevim var. Görevim diyorum, üstüm başımda çok ortalama ama gördüğünüz gibi rahatlıkla burayı hani alıyorum. Ben burada ölen görmedim Erman dışında. Uyumuyorsanız hani bir sıkıntısı yok. Çünkü biraz işte hit point sponge.
Hani bir ability de yok. Çok böyle hani eğlenceli de bir şey değil. Buraya da üstüne damage'ınızı kusun. Bir an evvel bitirin. Yaklaşık 8 dakikada bitiyor. Şu anda az kişi olduğu için hani bitiremedik. Ama bu aşamaya kadar, yani saat başından 4.30'dan şeye kadar gelirseniz katılabilirsiniz burada. Wave'lerin birini yakalasanız girersiniz yani. Fakat bu bittikten sonra burası ölecek. Yani 1,5 saat burası ölü kalacak. Hani böyle tekrar respawn falan yok. O yüzden saat başında eventin başlangıç saatini takip edip girmeniz önemli. Hadi koçum, ölebilirsin. Ölebilirsin. Yapabilirsin bunu. Regi. Hadi bakalım. Bunu başarabileceğini düşünüyorum Regi. Ölebilirsin. Hop. Bakalım patates olabilecek misin? Haydi koçum. Haydi koçum. Başarabilirsin. Spawnların da öldü ve öldün. Ne düştü? Chainmail düştü. Yine Warband'da kullanılabilecek. Ve currency düştü. Şimdi şu son kısmı da göstereyim. Burası artık öldü. Bakın event öncesindeki 3 top geri geldi. Oralarda yine event'in dandik para birimini lootlayabilirsiniz. Hani farmlayabilirsiniz. Fakat hani burada artık bu büyük ödüller yok. Şimdi dönüyoruz. Hani şu bilmediğim şeyi de söyleyeyim. Bu aynı karakterde bunlar hani gün içerisindeki tekrarlarda tekrar bunlar çıkıyor mu? İnanın test etmedim. Çıkıyor da olabilir. Her karakter için günde bir, haftada bir de olabilir. Ama büyük ihtimalle her karakter için her şeyde bunu açmışlardır diye düşünüyorum. Nihayetinde oynamamızı istediklerini düşünüyorum. Warband mantığında yeni getirdikleri için destekliyorlardır. İlk kez yapıyorsanız Khadgar'ın bir görevi var. Onu veriyorsunuz. Hiçbir şey vermiyor. O da çok önemli değil. İçeriden değil dışarıdan almak isterseniz de burada bir vendor var. Aşağı yukarı bu arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yine bir şeyler bulursam eklerim. Kendinize iyi bakın.